Ali ne oldu?
Serhat. Hiçbir şey bulamamış. O senin aradığın numara da kullanım dışıymış. Dükkanda bomboşmuş.
E, ne yapacağız şimdi? Yaptıkları yanlarına kâr mı kalacak Ali?
Ben peşini bırakmam. Araştıracağım.
Nasıl ya? Polise gitmeyecek miyiz?
E ne diyeceğiz polise gidip? Elimizde delil yok, bir şey yok. Senin başın belaya girer.
Neyse. Sana bir şey olmadı ya. Artık bununla teselli bulacağız.
Sen bundan sonra gelen müşterilerden sabıka kaydı iste.
<laughs> Olur, isterim.
Yemeğe gidelim mi?
Yemeğe mi gidelim?
Hı hı.
Niye? Sen evde yemek yemiyor musun?
Yiyemiyorum. Niye diye sorarsan? Çünkü iştahım yok, sen yoksun.
İyi. Gidelim bari.
Buyurun o zaman.